Merhaba arkadaşlar, kanala ve yeni videoya hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere konseptimizden biraz daha farklı bir konu hakkında bir video çekmek istedim. Bu videonun konusu da şu: bir arkadaşımızın çok iddialı bir stratejisi var ve bu stratejiyi kullanırken herhangi bir indikatör veya osilatörden destek almıyormuş. Şöyle isterseniz hemen sizlerle beraber ona da bir bakalım istedim. Arkadaşımız bir videomuza yorum yapmıştı. Ben oradan buldum kendisini ve söylediği şey şu. Diyor ki gün içerisinde diyor 10 ve üzeri 61 coin'e 25x cross margin short işlemi açıyorum diyor. Tabi bunun için de belirttiği şöyle bir kısa kuple var. O da ayı sezonu için diyor. Bunu bu arada onu da söyleyeyim. Ben tüm sezonlar için bunu nasıl kullanabileceğimizi ve bunu indikatörle nasıl kullanabileceğimizi sizlere birazcık daha anlatmaya çalışacağım. Şimdi diyor ki daha sonra arkadaşımız, bu arada söylediği şey de şu: AVAX, BNB, ADA ve Matic, Sand, Bitcoin gibi bu şekilde stable coinlerden bir tanesini bunu denemenizi öneriyorum dedi. Yaptığı şey de şu: çok düşük bir parayla 25x cross margin short işlem açarak bunlardan kar elde ettiğini söylüyor ve alt taraftaki yazısına da bakarsak 3 ay sadece birer dolarlık işlemlerle 2500 dolara kadar geldim diyor. Günlük 30 dolar ve üzeri kazandım diyor. Şimdi işlem miktarlarım 10 dolar civarı, dediğim gibi en memnun kaldığım strateji bu demiş. Şimdi arkadaşlar bu stratejinin öncelikle bir ismi var. Bu da QFL stratejisi. Bunun için sizlere ben bir indikatör göstereceğim. İsterseniz bu videoyu hemen şu şekilde büyüterek ekranımızdan da bakabilirim. Size bahsedeceğim indikatörün ismi QFL Single TFV 1.2. Bunu direkt indikatör arama bölümünüze yazdığınız zaman direkt karşınıza çıkacak zaten, birebir aynı indikatör. Standart ayarları bu şekilde. Hatta isterseniz şöyle açalım, grafiğimiz üzerinden de gelsin. Standart ayarlarımız bu şekilde. Bu indikatör ne işe yarıyor onu söyleyeyim. Belirli bir periyot arasında buradan periyodunuzu kendiniz seçebiliyorsunuz. Periyotlar zaten time frame'e göre değişiyor. Yani 15 dakikalık, 4 saatlik ve 1 saatlik grafikler üzerinden bunu yapabiliyorsunuz arkadaşlar. İndikatörün standart ayarı 3.5'a 3.5, 3.5 short, 3.5 long için. Ben buraya şöyle bir şey yapacağım. Arkadaşımız 10 dediği için ben de burayı 10 olarak değerlendireceğim. 10 olarak yaptığımda da gelen sonuçlara bakalım. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Arkadaşımız ayı piyasası için bunu değerlendirmiş. Fakat biz tüm piyasalar için buna bakacağız. Çünkü şu anda nispeten bir ayı piyasasında olmamıza rağmen yine de tam ayıdayız diye de bir durum söz konusu değil. Çünkü şu anda piyasa yataya bağlamış durumda. Ondan dolayı da ben bu şekilde değerlendirmeler yapacağım. Grafiğimiz şu anda 15 dakikalıkta fakat 15 dakikalıkta bana bu sonucu çok ciddi ve hızlı bir şekilde vermeyeceği için ben 4 saatlik grafik üzerinden bunun incelemesini yapacağım. Şu şekilde isterseniz bir bakalım. Ben şu anda BNB'deyim. Arkadaşımız bize önerdiği coinlerden bir tanesi de BNB'di. Sizler de bu arada bu indikatörü grafiğinize eklediğinizde eğer kullanmak isterseniz bakın alarmda kurabiliyorsunuz. Buradan QFL buy ve sell olarak, yani bu indikatör güzel bir indikatör, kullanabilirsiniz.
Bu sayede de neler yapıyor onu söyleyeyim. Eğer kırılımın olduğu, yani %10'luk bir düşüşün ya da çıkışın olduktan sonraki ilk mum kapanışından sonraki bir sonraki muma bizlere bu etiket atmış bulunuyor. Şimdi buradan bakmış olduğum üzere hemen şöyle biz de kendi değerlendirmemizi yapalım, değil mi? Şöyle kısaca bizlere buy olarak verdiği sinyalin olduğu yere doğru şöyle bir yükseltelim. Bakın aşağı yukarı %10'luk %13'lük bir düşüş olmuş. Daha sonrasında bize burada buy sinyali vermiş ve bakın grafik yukarıya doğru çıkmış. Arkasına geliyorum short için olan bölüme, yine aynı şekilde short sinyali vermiş ve daha sonrasında ufak da olsa bir çekilme söz konusu olmuş. Burada da keza aynı durum geçerli. Burada da aynı durum geçerli. Bu arada şunu da söyleyeyim. Biraz hızlı konuşuyor olabilirim. Kusura bakmayın. Videoyu bölmek istemiyorum ben video yaparken yani. Bilginiz olsun. Herhangi bir atlama olmaması için videoları kırpmak istemiyorum. Burada da görmüş olduğunuz gibi indikatörün aslında bu stratejinin işe yarar bir strateji olduğunu tabii ki de mantık olarak düşünebiliriz. Fakat bunun sonucunda özellikle de ayı piyasalarında veya boğa piyasalarında hangi piyasada olursanız olun mutlaka bunun bir ters yönü olacaktır. Yani bir coin %10 düştükten sonra bir daha artık düşmeyecek anlamına gelmiyor. Yani bunu net olarak belirlemek için belirli bir yüzde koyamayız. O yüzden ondan dolayı burada da görmüş olduğunuz gibi ben şöyle daha da yakınlaştırayım sizin için. Burada da görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar dediğim gibi her zaman bu strateji bizim için mantıklı değil. Bunu kullanabilir miyiz? Tabii ki de kullanabiliriz. Nasıl kullanacağımızı isterseniz biraz bahsedeyim sizlere. Özellikle 4 saatlik grafiklerde kullanıyorsanız kendinize bir stop oranı belirleyin. Örnek veriyorum %2, %3 belirledikten sonra bu stratejiyi mantıklı bir şekilde kullanabilirsiniz. Çünkü yüksek kar oranları garantisi verebilen bir strateji. Bakın %35'e kadar çıkıyor. Hatta daha da arka taraflara gideyim. Tabii ki de burada önemli olan kısım şu: stop seviyesine yakalanmamanız. Yani burada %35'e çıkıyor ama o sinyali verdikten sonra geri ne kadar çekildi o da çok önemli. Bunları tabii ki de araştırıp ona göre yapmanız gerekiyor. Onun dışında da bakın yine aynı durumlar geçerli. Her zaman o kadar yüksek kar yüzdeleri vermese de bizlere yine de doyurucu karlar tabii ki de mutlaka bırakıyor. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi buralardan da aşağı kadar ölçecek olursak aşağı yukarı short verdiği yerden de yaklaşık %7'ye tekabül eden bir durum var. Yani bunu bu şekilde kullanabilirsiniz. İsterseniz şöyle de yapabilirsiniz. İndikatörün standart ayarları çok güzel. Ben 3.5 arası olduğunu size zaten söylemiştim. İsterseniz o şekilde de kullanabilirsiniz. Bakın burada normal 15 dakikalık grafikte vermiş olduğu sinyaller de var. Bunları kademeli şekilde de yapabilirsiniz. Arkadaşımızın yazısını bu arada tekrar okumak isterseniz videoyu durdurup o şekilde bakabilirsiniz. Yani orada farklı şeyler de yazmış. Görmüş olduğunuz gibi burada şu anda BNB'de bakmış olmama rağmen gayet güzel sonuçlar veriyor arkadaşlar. Bu arada şunu da söyleyeyim. Bunun için hani net bir %3'te kullanın, %2'de kullanın diye bir şey söyleyemem ben. Kendiniz istediğiniz ayarlarda bunu kullanabilirsiniz. Kendi yüzdenizi kendiniz belirleyebilirsiniz arkadaşlar. Benim size bugün anlatacağım strateji buydu. Bunun gibi ve birçok şekilde ücretsiz indikatörde sizler için paylaşmaya devam ediyorum. O yüzden kanala abone olup videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.